Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wix nokta com'dan e, bu serimizin birinci bölümünde bildiğiniz gibi e, yani şu an bir blog oluşturma serisi yapıyoruz ve birinci videomuzda, bu serinin birinci videosunda bildiğiniz gibi blogger nokta com sayesinde bir blog oluşturmuştuk. Şimdi size söz verdiğim gibi Wix nokta com'dan bir blog oluşturacağız. Bunun için Wix yazıyoruz. Wix yazıyoruz ve direkt ilk çıkan seçeneğe tıklıyoruz. Burada, burada zaten bize güzel güzel bir oluşmuş böyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dizaynı var. Buradan başlaya basıyoruz. Buradan başlaya basıyoruz. Ve burada bir kayıt olun diye bir seçenek geliyor. Buradan bir e-posta, arkadaşlar özür dilerim ses geliyor olabilir. Buradan e-postaya basıyor. Buradan ben yazalım. Bir dakika. Biz burada işte e-postamızı oluşturabiliyoruz. Bir sürü işte böyle e-postamızı giriyoruz. Tekrar e-posta yapıyoruz ve şifre oluşturuyoruz. Ve sonra kayд-, kaydımız yapılıyor. Ama ben burada Google'a devam edeceğim. Çünkü kendi hesabımdan giriş yapmak istiyorum. Evet, direkt seçtim. Evet. Şimdi Wix deneyiminiz, deneyiminizin ihtiyacınıza tam olarak cevap vermesini istiyoruz. Birkaç soru yanıtlayarak size daha iyi tanımamıza yardımcı olun. Buradan başlayalıma basıyoruz. Ve burada söylüyor. Kimin için? Kendim için bir site kuruyorum. Bir blog sitesi olmasını istiyorum ve daha önce hmm, birkaç site kurdum diyelim. Çünkü kurdum. Wix adı sizin için bir site kursun. Tamam. Hemen başlaya basıyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklendi. Ne tür bir site oluşturmak istiyorsunuz? Ben buradan blogger diyeceğim. Devama basıyorum. Yeni sitenizde neye ihtiyacınız var diyor. Ve ben de buradan bir ne diyeyim? Ziyaretçilerinizin sohbet. Evet, Instagram özet akılışında daha fazla özellik, randevu, uygulama. Evet, burada işte ben videolarımı da göstereceğim. Devama bastım.
İş veya site adımız diyoruz ve devam ediyoruz. Resim ve metinleri içe aktarmak istiyor muyuz? Evet arkadaşlar. İçeriye aktarmak, aktarmak için bağlantılarınızı kopyalayıp yapıştırın. Mevcut sitemiz arkadaşlar, bizim bildiğiniz gibi Blogger'da bir sitemiz vardı. Şuradan Blogger'a giriş yaptık. Blogger. Şuradan arkadaşlar hesabımızı seçelim. Hmm, bir dakika. Hangisi? Evet. Buna bastık. Ve blog, Blogger'ımızı açtı. Şimdi bu linki kopyalıyoruz. Kopya yapıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Şuraya paste yapıyoruz. Mevcut görüntülere gözden geçirmeyelim. Direkt devam diyelim. Evet. Bir logo e, bilgilerinizi gözden geçirin. Ad Demir D. Tamam. Adres koymayacağım. Telefon numarası koymayacağım. Fax koymayacağım. Sosyal medya bağlantısı hemen şuradan YouTube'daki bağlantımızı ekleyelim. Şuradan direkt kısa yolumdan YouTube'u seçtim. Seçtim arkadaşlar YouTube'u. Geliyor şimdi. Evet, şunu kopyalıyoruz. Copy ve buraya geliyoruz. Paste yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu bir YouTube sitesi, bunu anladı. Add logo kısmından bir logo. Arkadaşlar bizim logomuz neredeydi? Bir dakika. Ben bunu şunu bulayım. Ee, evet. Bunu kullanmayacağım. Bir dakika. Download logo yazalım. Logo my. Evet, şimdilik şunu mu seçelim? Yok, seçmeyelim. Pictures'ta da vardır diye düşündüm ama yok mudur? Yokmuş. Downloads logo. Tamam, bunu seçtik. Bu da olur. Hiç sorun yok.
Buna bastık. Özellikler ekleniyor. Beğendiğiniz bir tema seçin. Buradan bir tema seçeceğiz. Ben lüks olmasını istiyorum. Veya yok. Etkili, modern ve minimal, retro. Evet, şöyle şıklık temamızdan devam edelim. Logonuzdan bir renk paleti oluşturmak istiyor musunuz? Logo renklerinizi kullanarak siteniz için bir palet oluşturun. Palet oluşturalım. Hiç sorun yok. Paletimizi oluşturdu. Evet, bu renkleri kullan diyelim. Arkadaşlar ambulans sesi geliyor olabilir. Şu an e, paletle birlikte sitemizi hazırlamasını bekliyoruz. Evet, hazırladım. En çok hangi tasarım, yani birkaç tasarım çıkartmış bize. Bu tasarımlardan birini seçmemizi istiyor. Çok ses geliyor biliyorum. Özür dilerim. En çok hangi tasarımı beğendiniz kısmına geldik ama tasarımlar yüklenmedi. Bir dakika. Şöyle bir F beş mi çeksem? Reload site diyelim. I'm gonna reload ettik. Bekliyoruz. Özellikleri ekliyorum. Bekleyelim böyle. Çok uzun sürüyor herhalde. Heh, evet geldi. Şıklık diyelim direkt. Buradan devama basacağım. Evet, bastım. Arkadaşlar internette de bir problem yok. Bilmiyorum. O B S Stüdyo'da bir problem olmuş olabilir. Özür dilerim bu problem için. Hmm. Evet, bir tasarım seçmemizi istiyorum. Bir tasarımlar bir gelirse gelmiyorlar da.
Evet arkadaşlar, buradan bir tasarım seçiyorsunuz. Ve böyle devam ediyor işte. İlk yayınınızı falan yapabiliyorsunuz. Yani şimdilik bu kadar yapabildim internet sıkıntımızdan dolayı. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.